İskoçya'dan bir tane bilim adamı çıkıyor. Ferguson diye bir adam. Soy ismi aklımda kaldı.
İskoçyalı bilgin James Ferguson, 1872'de yayımlanan kitabında kendi damarlarında Asyalı, yani Turanlı İskit kanı dolaştığı inancındaydı. Çünkü yüzyıllarca önce, İskoçyalılar, Papa'ya gönderdikleri 6 Nisan 1320 günlü dilekçelerinde Asyalı İskitlerin soyundan geldiklerini, İskoç, Skot sözcüğünün, İskit'in, Skite, özgün biçiminden başka bir şey olmadığını, resmen bildirerek kilise kayıtlarına geçirtmişlerdi.
Bu dünya üzerindeki bu Göbekli Tepe'ye benzeyen stel alanları, yani taş dikili alanları araştırıyor falan. Dini ritüel alanları bunlar. Dini ritüel alanların tamamından yeşim taşı çıkıyor. Yeşim taşı bu arada söyleyeyim Türk tarihinin şifresidir. Yeşim taşı çıkıyor. Yeşim taşı nerede çıkıyor? Nerede çıkıyor? Sayan Dağları'nda çıkıyor. Bir de nerede çıkıyor? Doğu Türkistan'da çıkıyor. İki yerde çıkıyor bu yeşim taşı denilen şey. Şimdi Avrupa'nın bütün dini ritüel alanlarında yeşim taşı var. Adam 1850'den sonra yazıyor. Diyor ki kusura bakmayın da hepiniz Türksünüz diyor millete. Tabii herkes şaşırıyor yani ya bu yeşim taşı falan. Amerika'da 18 kişilik bir heyet kuruyorlar. Bu Ferguson'un yaptığı bu iddiayı çürütmek üzere. Şimdi ne yapıyorlar? 18 kişilik heyet Amerika kıtasının ne kadar müzesi varsa yeşim taşları topluyorlar, tahlil ediyorlar falan filan. Güya Ferguson'u çürütecekler. Ferguson'un çürütemiyorlar. İki cilt kitap yazıyor bu 18 kişi. Sonunda Ferguson'un dediğini kabul etmek zorunda kalıyorlar. Basacakları iki cilt kitabı 100 tane basıyorlar. Hiçbir şekilde piyasaya vermiyorlar. Kitap kalıplarını yakıp yıkıyorlar, imha ediyorlar. O 100 tane kitabı da böyle özel işte devlet başkanlarına oraya buraya kasaya gönderiyorlar. Yani kimse anlamasın falan diye.
James Ferguson kitabında Orta Asya'dan diğer kıtalara göç eden dört büyük ırktan bahsetti: Turan, Sami, Kelt, İskit ve Aryan. Turan, Mısır, Çin, Japonya, Meksika, Hindistan, Tamil ve Türkiye dahil olmak üzere Asya'dan Afrika'ya geniş bir şekilde yayıldı. Samiler Orta Doğu'ya göç ettiler. Keltler, İskitler, Bronz Çağı'nın en güçlü ırkıydı ve Avrupa ve diğer ülkelerde güzel mimarinin yaratıcılarıydı. Aryanlar Avrupa, İran ve Hindistan'ı işgal etti, yerli Turanlıları yendi ve birçok ülkede onlarla karıştılar.